Selam dostlar, GameX kanalındasınız. Warzone Squad oynuyoruz ve bu oyunda bana sevgili Oğulcan, Eren ve adaşı Eren eşlik ediyor.
Önce yukarı mı silah çekip öyle mi aşağı ineceğiz yoksa direkt mi aşağı?
Oğulcan'la oynamışlığımız var ama adaşlar ile ilk defa oynuyoruz. Maç içinde tarzımızı, huyumuzu öğreneceğiz.
Abi senin sesin Eren abi tam Antep.
Takım arkadaşlarımın eline, emeğine sağlık. Onlar da ben gibi aksiyon sever olunca ortaya güzel bir oyun çıktı ve bu güzel oyunu galibiyetle taçlandırdık.
Senin konuşma stilin benim İzmir'de bir arkadaşım var Antep.
Umarım sizler de bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup ücretsiz olarak kanalıma destek verebilir, videoyu beğenerek ve paylaşarak da her gün üretmeye çalıştığım içeriklerde hak ettiği değeri sayenizde görmüş olur dostlar. Ayrıca oyun arkadaşı arayanları da açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bekliyoruz. İyi seyirler.
Şifre şifre şifre. Biri kapıya baksın.
Tutuyorum kapıyı.
Biri şifreye baksın. Kapıya baksın, ben şifreyi söylüyorum.
Burada inenler var arkadaşlar. Oo, silah da bulmuşlar, ben düştüm.
Şifreyi söylüyorum. altmış yirmi yedi kırk beş on üç.
De.
altmış yirmi yedi kırk beş on üç.
Arkamda.
But if you lose, you're done. You're up, soldier. Fucker out.
Marketten Bora abiyi kaldırıyorum ben.
Tamam. Ben kaldırayım, siz drop alın.
Tamam olur. Ne bitti gene ya.
Atladı.
Mermi bitti.
Evet, mermi yok.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Bora abi süpersin süper. Burada adam.
Hostile dropping into the area.
Eren abi tarif edeceğim abi.
Watch the skies.
Kendi base'inde sağda abi. Kendi base'inde ortadan çıktı. Ortada solda.
üç metrede.
Your teammate is redeploying. Stand by.
Eyvallah.
Önemli. Eren düşmese bari.
Bora abi temizledi ya orayı.
Your teammate's in the gulag.
Yok ya, daha dolu burası.
If they survive, they can redeploy.
Ah! Pardon.
Your teammate is redeploying. Stand by.
Hop. Ya mermi mermi sniper. Armor neydi? Down.
Nerede?
Advised, your teammate got
Nasıl
Yukarıda şeyde,
their ass kicked.
ölmezsin sen ya?
itfaiye kulesinde.
They're R T B at this time.
Armor box var.
At abi.
Attım abi. Al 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 attım buraya.
Bir at abi. Fark etmez.
Kaldırdı.
Çadırın arkasına attım.
İki kişi burada yukarıda.
Onlar kaldırıyorlar birbirlerini ya.
Benim mermim yok. A R lazım bana.
Abi Bora abi al sniper mermisi abi. Altında abi direkt.
Kuledeler abi, kuledeler.
Bomba yok mu ya? Şuradan bir bomba sallayın.
Bomba yok vallahi da ben içeri... Üste mi onlar?
Evet evet, en son üstte.
Aynen aynen.
Molotov, molotof atabilirim anca.
Hala üstte, hala üstte.
Dropping into the area. Watch
Adam iniyor, adam iniyor. Tamam.
Tamam, down o.
Molotof atıyorum öbürüne. Kuleye molotof attım. Yanıyorlar.
Anam. Bu sniper niye bugün başıma bela benim ya? Down. Yine down. At abi, C dört yok mu?
Yukarıdan C dört atsana adaş.
Yok abi. Kaldırdı.
Yok adaş yok yok.
Ya bir enerjim var. Bir bir.
Be- Benim benim ölümümün üzerinde vardı adaş.
Şey pardon, bir mermim var.
S- S M G lazım beyler. Bora abi. S M G atın. Var mı?
Bora abiye mi? Bora abi al abi, S M G atıyorum.
Aynen aynen.
Ben ölüyüm artık ya. Sıkıldım bu adamlardan.
Aa bir dakika abi. Bir dakika abi. Onlara onlara size yollayacağım. Javelin buldum.
Down.
Tam Javelin yolluyorum oraya.
Down. İkisi de down.
Tam Javelin yolluyorum abi. İki tane Javelin'im var. Bir tanesi gitti, öbürü gidiyor.
Ne oldu?
Yok, Javelin de vurmuyor abi heriflere ya.
Loadout drop headed your way.
Aşağıda dur, o atlamasın. Ona bir C dört sallayacağım şimdi.
Birler zaten ya. İki kere attım C dört de.
Ulan nasıl şerefsizler ya. Var ya deli oluyorum böyle ya.
Bora abi. Ha öldü, gitti onlar. Patates.
Allah. İçeri girmedi ki.
Patlat kanka.
İçeri girmedi girmedi.
Öbürü nerede? Ay Allah kahretsin. Para yokmuş, şu marketten bir air strike alayım. Var var, para var. Eren abi parayı bırak abi. Şimdi onlara bak, ben yapacağım biliyorum abi.
Aa, öldü. Öldü biri.
Gerçi market öldü.
Öldü öldü öldü.
Biri gitti. Biri gitti.
Geldi bana ki.
Ben yiyorum, ben yiyorum.
Biri indi buraya.
Soldan yiyorum. Haritada çıktı, haritada çıktı. Ben çok fena yiyorum.
Şuradan sallıyor sana sana.
Burada beni bitirdim.
Peşimizden geliyor bir tanesi, söyleyeyim. Bana geliyor. Benim o Ghost'u almam lazım ya. Alan gelmeden.
Bir saniye abi.
Geldi bir tanesi. Yapma be.
Gireceğim riske ya.
Bir tanesi daha, bir tanesi arkadan beni vurdu.
Geliyorum.
Bir tanesi sizin arkanızdan geldi şuradan. Burada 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 öldür. Bora abi kutunun içine girdi.
Benim abi benim benim.
Tamam tamam. İsmin çıkmadı da ikinize birden sığdırıyorum. Bir ona bir sana.
Bir tane daha var içeride.
Öldürdüm adaş onu. Arma mermi box var beyler.
E, ammunition box
Munition
Of of of
buldum.
box var.
of.
Ammunition box buldum.
Şu an var ya çiçeğiz çiçek.
Attım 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 ammunition box. Aa mermi
Abi, yukarıdan yedik gibi geldi bana.
Yukarı üstte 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 beyler üstte adam üstte.
kendim mi?
Adam üstte.
O falan geldi.
Atlayacak o. Alan geldi.
Ben nasıl düştüm?
Bizim üstümüz atlayacak.
Ben düş.
Atladı. Kırık. Araba kamyon geliyor. Kamyon geliyor markete.
Parayı bıraktım. Markette para var.
Kamyon durdu.
Nerede? Söyle bana. Kırmızı da mı?
Karşı karşı yeşil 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 yeşil.
Üst üst aynen.
Havadan geliyor bir tane. Şu kekliği de vurun.
Bu ne s**tim bir sniper bu H D R ya.
Şurada var adam ha.
Oğulcan gel biz onlara rushlayalım ya.
Adaş havada vurdum adamı havada.
Buyurun efendim buyurun.
Açılın abi. En aç benim. En aç benim.
Aa sniper bakıyor. Sniper bakıyor. Yandan sniper bakıyor.
Tamam.
Down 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 down. Da, iki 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 sniper var.
Süpersin süpersin.
Üstteki down. Alt cam üstte alt camda öbürü. Üstteki down. Onu kaldırmaya gidiyor. Ben yaklaşıyorum. Aa sağdaki camda bir tane daha var.
Fazla rushlama istersen dur.
Sağdaki camda bir tane daha var.
Down. Down var. Bir tane daha down var.
Süpersin süper.
Rushlıyorum. Rushlıyorum.
Orada dört kişi var beyler. Bir takım var.
Drone, bir tanesi drone kullanıyor.
Ben kullanıyorum. Hepsi aynı evin içinde. Kaldırdı arkadaşını.
Gördüm hepsini gördüm hepsini gördüm. Bir down. İki down. İki down. Abi iki down. Biri arka camda.
Geldim abi.
Hepsi kırık onların.
Aa üstteki de kırık. Arkadaşını kaldırıyor.
Adaş, adaş bekle adaş adaş adaş.
Gir gir abi gir direkt girin direkt girin.
Abi beni tutma.
Nice düştü. Vur abi bitir. Bitir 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 bitir. Bir kişi kaldı. Dalın abi içeri. Alt katta.
Altta altta altta.
Allah Allah. Ay eyvah eyvah.
Siktir ya.
Dur.
Geldi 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 adam geldi adam geldi.
Geldi geldi abi adam geldi.
Tamam tamam tamam.
Beni
Invite dedi mi?
Tam zamanında kaldı.
kaldırmanız lazım.
Tam zamanında kaldırdım.
Beyler bizi hemen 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 marketten kaldır adam bizi kaldır.
Loadout atıyorum. Bir tane U A V aldım bastım.
Kendi silahlarımı alsam yeter.
Şimdi alanda safe bir yere gitmemiz lazım beyler.
Aa sniper bakıyor.
Ya şu soldaki baydan
Sniper bakıyor.
Tamam süper.
İki, iki tane var orada.
göremedim.
Tamam ben gördüm onları.
Armor'unu yedi.
twenty-five are left. Stay sharp out there. Gas is moving in. New safe zone located. Be advised.
Down. Sniper down solda.
Düştü bir tane, düştü bir tane aynen.
Gazda o gazda. Bas ona.
I'm driving. On y va.
Tamam burası.
Helal.
İçeride bir kişi daha var. İçeride bir kişi daha var. Şuradan dikkat et. Kim vardı içeride bir tane?
I'll drive. Get in.
Üç kişi, üç kişi burada.
Oğlum düştü, direkt düştü.
Biri düştü, biri düştü.
Acil yardım.
Ulan dördünü düşürdüm be.
Bitirdim birini. Nice, nice, nice. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tutabileceğim beni.
Çok iyi.
Self harcamayın. Tutabileceğiniz mi? Abi.
Tut, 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 tut. Kaldır onu. Tersi bitirmesin.
Gaz geldi. Tamam bırak bırak bırak.
Sağlı sağlı beyler sağlı.
Yeşilde biri var. Drone uçuruyorum ben, bir drone uçurayım bakayım.
dörde üç ya, dörde üç.
Son yedi kişi kaldı zaten ya.
Dağda, dağda, dağda bak.
Evet beyler.
Öldü biri, öldü biri, öldü. Team White.
Süper.
Son iki kişi.
İki kişi de orada.
Son iki kişi.
İki kişi yeşilde. Yeşilde gördüm. Yeşile doğru rushlayalım sağlı sollu. Ele kazandık Allah izin verirse.
El bomban falan yok.
Gas is closing in.
Atlayacaklar zaten ya seve seve.
If you're outside the zone, you better get moving.
Safe'de bekleyelim beyler bence. Onlar şu an cover aldılar.
Gördüm.
Vurabilirler.
Armoru kırık.
C dört koymuş buraya. C
Nerede abi?
Hemen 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 şey, yukarıda, hemen yukarıda.
dört koymuş. Gitme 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 gitme.
Nerede abi, göremiyorum.
Abi yukarıda, şurada hemen.
Yukarıda bak.
İşaret edin işaret.
Tam geliyor bir tanesi.
Biri down.
Tam o öldü, o öldü. Bir tane kaldı.
Bir, bir daha var yukarıda yukarıda yukarıda.
Yukarıda.
Atlayacak abi. Don't panic.
Abi gelecek o. Alan bizde, alan bizde, alan bizde. Nice be, nice be hacı be.
Süper.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Uykulu da olsam intikam lazım.
on bir, yirmi, yirmi dokuz, otuz dört. Güzel.